Buyurun.
Efendim sesimizin ulaştığı tüm izleyenlerimizi saygıyla selamlıyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği on beşinci Kocaeli Kitap Fuarı'ndan, Podcast Kocaeli stüdyolarından sesleniyoruz sizlere. Ve şu anda yanımızda çok kıymetli bir isim var. Yazar, yapımcı, siyaset, siyasetçi, Kayseri Milletvekilimiz Sayın Ayşe Böhürler bizlerle birlikte. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz çok şükür. Sizler de olduğumuz için de çok mutluyuz.
Estağfurullah.
Şeref verdiniz. Sayın Vekilim, on beşinci Kocaeli Kitap Fuarımızın atmosferini nasıl buldunuz?
Valla ben kitap fuarının ilk düzenlediği zamanlarda gelmiştim, konuk olmuştum yine o zaman içinde. O zaman da yine coşkulu, kaliteli, nezih bir ortam bir defa her şeyden önce. Yani bir ki-, bazen kitap fuarlarında bir karmaşa da olabiliyor.
Evet.
Bu, Kocaeli Kitap Fuarı her zaman için, bir kalite koymuştur ortaya yere. Yine aynı ortamın devam ettiğini görmüş olmaktan dolayı doğrusu mutluyum. Hem katılımcıları itibariyle, yayın evleri, duruşu, sunuşu, programları itibariyle bence Türkiye'nin en güzide kitap fuarlarından birisi.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilim, gençler yoğun bir katılım gerçekleştiriyor Kocaeli Kitap Fuarımıza. Tam da bu noktadan işaretle e, yüksek müsaadenizle sizlere bir soru sormak istiyoruz. Şu anda gençler ve öğrenciler, çocuklar arasında bir akran zorbalığı kavramı var yaygın olarak. İşte sosyal medyadan takip ediyoruz, kamuoyundan takip ediyoruz. Tam da bu noktadan işaretle Mecliste Akran Zorbalığı Alt Komisyonu'nun önerisiyle geliştirilen öğrenci for- formatörlüğü sistemi nedir? Sizden duymak istiyoruz bir kez daha.
Ya bu aslında biz bir alt komisyon olarak kuruldu akran zorbalığı üzerine.
Evet.
Çünkü akran zorbalığı hem UNICEF hem O E C D verilerine göre yaklaşık olarak dünyada her beş çocuktan, öğrenciden birisi akran zorbalığına uğruyor ve bunun ilkokuldan başlayarak farklı liseye kadar bir sürü şey var, alanı var. Bu bazen psikolojik oluyor, bazen işte daha fiziksel hale geliyor ama sonuçta çocuk üstünde bir baskı kurarak onun davranışlarını değiştirme, sindirme, işte bir sürü sonuçlara sebep oluyor ve tam çocukların yetişme çağında ortaya çıkan bu zorbalıkla çocukların karakterleri, şiddete olan eğilimleri de etkileniyor. Tabii burada ailenin de bir faktörü var elbette ama sonuçta bizim bugün suça sürüklenen çocukların e, sürünle, sürüklenme nedenlerine baktığımızda biz bunu, bu işin e, akran zorbalığının etkili ve önemli olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu konuda meclisimizde kurulan komisyonda öğrenci formatörlüğüyle, yani öğrencilerin içinden akran zorbalığını yine önleyecek bir sistemi e, geliştirdi. Bunu Milli Eğitim Bakanlığımıza sundu. Çünkü e, yine akranlar aracılığıyla, yani yine öğrenciler aracılığıyla aslında bu işin e, engellenmesi gerekiyor. Tabii bu konuda okul idarecilerimizin bu sistemin içinde rehber öğretmenlerimizin bilinçlendirilmesi var, öğretmenlerimizin bilinçlendirilmesi var.
Genellikle bu tarz şikayetlerde bazen duyarsızlık gösterebiliyor öğretmen ve rehberlik öğretmeni ama bu bilinçlendirme eğitimi yapıldıktan sonraki Milli Eğitim Bakanlığımız şu ana kadar e, bir hayli e, okulda bu konuda bilinçlendirme eğitimine başladı. E, Hem öğretmenleri bilinçlendiriyor hem veliyi bilinçlendiriyor. Bu duruma karşı ne yapılacak, bu şikayetler nasıl e, giderilecek ve mutlaka önlem almak gerekiyor sonunda. Aslında bir bütün öğrenci formatörlüğü bir bütün sistem getiriyor ve bu sistemin içinde olayın farkına varmak, önleyici e, bir takım tedbirleri ortaya koymak ve sonuçta hem velilerin hem öğretmenlerin hem okulun işbirliği içinde buna mani olmak.
Teşekkür ediyoruz. Velilerimiz de tam da bu noktada bir kez daha sizden duyduğu için öğrenci formatörlüğünü e, bizler için çok kıymetli. Çok sağ olun. Sayın Vekilim, e, şu an dünya çok zor bir sınavdan geçiyor. E, bizler yakından takip ediyoruz. Kocaeli Kitap Fuarımızda da gündemde tutmaya, e, buradan da sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. E, ülkemiz tam da bu noktada neyden bahsediyoruz? Filistin meselesinden bahsediyoruz. Filistin davasından bahsediyoruz. Ülkemizin de aktif bir rolü var. E, Mısır, Katar'la birlikte e, masaya oturuldu. Ülkemiz garantör ülke olarak görülüyor. E, güçlü bir ülke olarak görülüyor bu süreçte. E, peki ülkemizin aktif rolü artık bazı çevreler tarafından siyasi bir duruş olarak değerlendiriliyor. E, sizce bu siyasetin mi yoksa ahlaki liderliğin mi gereği?
Yani biz ahlaki liderliğin e, fik, e, gereği olarak görüyoruz. Çünkü bizim e, itiraz ettiğimiz şey bir insanlık krizi.
Evet.
E, yeryüzünün ortaya, yeryüzünde ortaya çıkan bir güven krizi, insanlık krizi ve şimdiye kadar savunduğumuz insan hakları işte e, gibi birçok kavramın yerle bir edilmesi, demokrasi gibi birçok kavramın yerle bir edilmesi, insanın önemsizleştirilmesi, yok sayılması ve bazı bir ayrımcılık, müthiş bir ırk ayrımcılığıyla karşı karşıyayız bugüne geldiğimizde.
Evet.
Bu insanları görmeyen, duymayan, bu çocukları yok sayan ve o çocukların ölümüne duyarsız bir dünyaya itiraz ediyoruz. Çocuğun ırkı, milleti, dini ne olursa olsun sonuçta çocuk çocuktur, insan insandır ve bunların yok edilmesini iki yıldır duyarsız bir şekilde izleyemeyiz diyoruz. Bizim itirazımız insani ve vicdani bir defa her şeyden önce. E, ama elbette işte İsrail güdümlü medyada bunu görüyoruz. Yok işte Türkiye bütün bu itirazlarını kendi bölge liderliği için yapıyor gibi.
Evet.
Dün de buna benzer bir yazı çıkmıştı sanırım ama bu tabii onların iddiası.
Evet, evet.
Bu bizim insani ve vicdani duruşumuzu engellemez. Biz e, Rahman ve Rahim olan bir Tanrı'ya inanıyoruz. Merhametli bir Tanrı'ya in- inanıyoruz ve kötülükle mücadele edilmesi gerektiğini söyleyen bir dinin mensuplarıyız. Biz ana karnındaki çocukların öldürülmesini mübah sayan bir dinin e, ortaya koyduğu e, şiddeti kabul edemeyiz.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımız da tekraren bugün de olduğu gibi yarın da Filistin'in yanında olacağız şeklinde açıklamalarını gerçekleştirdi zaten.
Evet.
Peki efendim, e, tam da Kocaeli Kitap Fuarı kapsamında bir soru yöneltmek istiyoruz size. Hem Filistin'in hem de mazlum coğrafyalara yönelik. Bizler kültürel ve insani katkılarımızı arttırmak adına neler yapmalıyız?
Valla bu iş bir gerilla savaşı gibi. Yani bireysel olarak her birimiz bir defa kendi hayatımızda ne yapabiliyorsak, elimizden ne gerekiyorsa onu yapmalıyız. Boykot bunun en büyük silahı. Çünkü küresel bir finans var ve bu küresel finans aynı zamanda savaşı da finanse ediyor ve savaşın da sponsoru.
Evet.
Buna karşı e, İsrail'i destekleyen, e, bu savaşı destekleyen herkesi, her firmayı boykot etmek en önemli bence şeyimiz, direncimiz, direnç noktamız. Kalben karşı olmak, protestomuzu her yerde ve her şekilde, uygun şekilde göstermek, aslında bu vicdani duruşumuzun altını çizmek, e, yapabileceğimiz en önemli şeyler. Ama elbette e, devletlerin bir hukuku var, uluslararası bir sistem var, bu sistemin içinde sınırlarımız var ama biz bu sınırları koruyarak insani olanı, vicdani olanı her dem, her yerde, Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde daha savaşın ilk e, yedi Ekim saldırısının olduğu ilk günden itibaren bunun aslında bir işte Hamas'ın terörist olmadığını, bu, bunun bir öz savunma, kendini savunma e, olduğunu e, ortaya koydu ve kimsenin söylemediği, hiçbir liderin söylemediği şekilde her yerde, her platformda buradaki adaletsizliği, buradaki işgali, buradaki e, soykırımı dile getirdi. Şimdi bu duruş hiç değişmedi.
Evet.
Yani e, yaklaşık e, işte biz Filistin meselesini herhalde ben bildim bileli Filistin meselesi var. E, doğduğumda bu meselenin içine doğdum ve hepimiz bu uzun yıllardır var.
Evet, evet. Uzun yıllardır.
Bu, bu meselenin çözüme ulaşması, iki devletli bir çözümün ortaya çıkması için Türkiye diplomasi olarak da e, gereken her şeyi yapıyor. İşte son barış görüşmelerinde de e, Türkiye'nin etkisi büyük oldu. Bu barışın ortaya çıkmasında, barışlar Filistinlilerin lehine çıkmasında, Filistinlilerin aleyhine değil.
Evet. Evet.
Çünkü bu da uluslararası sistem içinde mümkün olabilirdi.
Evet, evet.
Umut ediyoruz ki iki devletli çözüm, Filistin ve İsrail devleti şeklinde iki devletin bölgede olacağı bir sistem e, baki kalır e, ve Filistinliler yok edilme, bir insan sürek avının e, şeyi gibi, avlananı gibi, e, bir mazlumu gibi bir durumda olmaktan kurtulurlar. Çünkü şu ana kadar tam manasıyla bir sürek avı yapıyor İsrail topraklarda ve Açlık Oyunları filmini bilir e, gençisi. O, o filmlerdeki gibi işte bulduğu her türlü Filistinliyi bir şekilde yok etme, eğitim isteğini kırma, işini baltalama, hayatını söndürme noktasında gayretini yüz yıldır sürdürüyor hiç bezmeden.
Evet.
Kah dozajı yükseltiyor, kah azaltıyor. Yani bu şimdiki barbarlığı yeni bir barbarlık değil.
Varlık değil.
E, şimdi ama Gazze'de yetmiş bin insan iki yılda ve dünyanın gözü önünde bebek, çoluk, küvezdeki çocuklar dahil, e, anne karnındaki çocuklar dahil katledilmesini kabul etmek mümkün değil.
Evet.
Ayrıca sadece bu da değil. Oradaki e, silahların, kimyasal silahların, radyasyonun verdiği zararı biz artık orada kaç nesil devam edecek? Aslında Nagasaki'ye, e, Hiroşima'ya atılan bombadan daha fazla radyasyon şu an o bölgede o bir kimyasal e, silah kullanılmış durumda ve aslında bu nesiller boyu devam edecek bir zarar diğer taraftan. E, herkes insan, hepimiz insanız. E, Allah bizi yaratırken öyle e, hepimizi eşit yarattı ve bir ırkın ben daha üstünüm, bir din mensubunun bir etno, etnik bir din olarak tanımlayabiliriz Yahudiliği. Ben daha üstünüm, dünya yönetmeye talibim, bu toprakları ben istiyorum çünkü bin yıl önce burada benim atalarım yaşıyordu deyip o topraklar üzerinde yaşayan insanları, bunların içinde Hristiyan Araplar da var, Müslüman Araplar da var, insanları yok etme yarışına girmesi, yok etmeyi bir eğlenceye dönüştürmesi ve dünyanın gözü önünde bir barbarlıkla gerçekleştirmesini umarım dünya uzun süre göz yummaz. Umarım ve umut ederim ve bütün Müslümanlar olarak duamızda umarım helak olurlar.
Bizler de bir an önce bu soykırımın bitmesini duayla dua ediyoruz ve e, Filistin'in lehine bir kalıcı barış ve adaletin sağlanmasını istiyoruz.
Öyle. Yani sonuçta bu topraklarda Yahudiler geldiğinde Filistin halkı vardı, Arap halkı vardı. Kudüs üç dinin merkezidir. O toprakta Hristiyan Araplar da vardı, Müslüman Araplar da vardı ve çok eski bir halktır Filistin halkı.
Evet.
O topraklarda yaşıyorlardı. Onları evinden atmak, sürgüne göndermek, mülteci kamplarında yaşamaya mahkum bırakmak, isimsiz, pasaportsuz, kimliksiz hale getirmek, ailelerini yok etmek, zeytinlerini yok etmek, tarımlarını, topraklarını, geçimlerini yok etmek ve en son Gazze'de gördüğümüz gibi zindan etmek, cehenneme çevirmek bir şehri hiçbir e, insanın hakkı olmamalı ve biz üstün ırk, üstün halk gibi bir tanımın da e, dünyanın adaletinde e, sığdığını, düşün, yeri olmadığını düşünüyoruz.
Yeri o, evet. Yeri olmuyor.
Elbette vicdanlar, Sumud filosunda olduğu gibi vicdanlar birleşecek ve buna karşı çıkacak.
Sayın Vekilim, kıymetli paylaşımlarınız ve değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Şeref verdiniz podcast stüdyolarımıza. Sizleri uğurluyor olacağız şimdi. Evet, bizleri takip eden izleyenlerimizi saygıyla selamlıyoruz bir kez daha. Efendim, bir sonraki podcast Kocaeli yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.